Migrenin iki türlü tedavisi vardır. Bunlardan birisi ağrı tedavisidir. Akut, yani ağrı başladığı zaman kullanılacak, yapılacak işlemlerdir, ilaçlardır. Biri de ağrının gelmemesi açısından, gelirse bile seyrekleşmesi ya da şiddetinin azalması açısından kullandığımız koruyucu profilaksi dediğimiz ilaçlar tedavidir. Bu hastanın öyküsünde öğrenilir. Zaten haftada birden daha fazla sıklıkta bir ağrı varsa o zaman buna mutlaka bir koruyucu ilaç vermek gerekir. Hatta bazen ayda birkaç tane oluyorsa diye de yapabiliriz. Mesela ağrı seyrek de gelse çok şiddetli olabilir, günlerce sürebilir ve günlük aktivitelerini çok engelleyebilir kişinin. O zaman da bir profilaksi, yani koruyucu bir tedavi düşünülebilir. Ama öncelikle yapacağımız şey ağrının azaltılması, geçirilmesidir. Onun için de ağrı kesici ilaçlar öncelikle tercih edilir. Ağızdan alınan ilaçlarla geçebiliyorsa bu şekilde sürdürülür. Ama geçmiyorsa o zaman gerekirse bir enjeksiyon uygulaması, eğer onlarla da hani olamıyor gibi bir durum söz konusuysa triptan grubu ilaçlar vardır, sadece migren atakları açısından kullanılan. Onları da önerebiliyoruz.